En azından hastane bünyesinde. Bakalım belki ileriki zamanlarda.
Şimdiki aşama bile iyi gidiyor aslında ama baktığımızda yani daha önceye göre bu sistemlerin gelmesi ve daha çok hastaların hastaneye gelebilme imkanları, ücretsiz tedavi alma imkanları, bunlar bile iyi gidiyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle de. Kesinlikle bu anlamda bakanlığın çok ciddi desteğini aldık açıkçası.
Hı hı.
Hani e, biz bunları kodlamak istiyoruz dediğimizde e, ilk başlarda algılanamamıştı gerekçeler nedir vesaire.
Hı hı.
Zamanla ikna edebildik. Ancak ilk adımı kabul ettirdikten sonra gerek ilaçların alımında gerekse laboratuvardaki e, işlemler sırasında çok ciddi bakanlığın da desteğini aldık. Bugün ilaçları dahi hastalar biz kendimiz teslim ediyoruz. Onları ne ilaç eczacılığa göndermiyoruz.
Hı hı.
Reçetede isimleri yok vesaire. Ee, bunlar ciddi ciddi e, bakanlığın okey olmadan yapamayacağımız şeylerdir aslında.
Hı hı.
Şöyle düşünün. İlaç alıyorsunuz dört milyar beş milyar. Ortada hastayı gören kimse yok.
Hı hı.
Bir tane doktor var elinde, işte bu hastaya ilaç lazım.
Evet. Hı hı.
Şu koda çıkacak. Kodun gerçekliğini şu an teyit edebilir. Bakanlıkta iki birim var. Hepsi bu.
Hı hı.
Ve bu anlamda tam güven ilişkisi halinde ama zaman içerisinde onda sanırım yasal prosedür oturacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani en azından bizim algılayabildiğimiz.
Yine de iyi gidiyor. E, ilaçlar konusunda nasıl hastalara bu yine ücretsiz tedavi ki ücretsiz tedavi dediğimizde ilaçlar da dahil mi buna?
İyi görünüyor. Hı hı. Tabii.
Hı hı.
Yani hastaya e, başlanacak olan tedavi ilaç eczacılık dairesine bildirilir. Koduyla beraber o kod üstüne ilaç gelir. İlaçların üzerinde hastanın kodu yazar. Biz teslim alırız. Çünkü hasta birinin elinden o ilaçları almaz. Çünkü oradaki eczacı bilir o ilacın ne olduğunu vesaire.
Hı hı. Tabii.
Gerekçelerimiz bunlar aslında. Biz ilacı alıyoruz. Hastanın günü geldiğinde o ilacın bitmesine iki gün kala, genellikle tercihimiz o. İki gün kala gelir, ilacını bizden teslim alır.
Hı hı.
Bununla ilgili herhangi bir ücret ödemesi yoktur. Yani o anlamda ilaçları, tetkikleri, takipleri hepsi ücretsiz. Yeter ki sigorta sistemine dahil olsun.
Evet. Bu normal bir e, durum yani sigorta sistemi.
Hı hı. Tabii.
E, o kabullen, kabul edilebilir bir durum. Ama bu saydıklarınız gerçekten e, büyük bir ilerleme diye düşünüyorum.
Hı hı. Bizim için de öyle oldu. İlk baştakilerini düşünecek olursak, çünkü bir kere hastalarımızın e, koşarak kaçması durumu vardı.
Hı hı.
Ben buraya gelmem. Burada böyle yaptılar. Ben bir daha buradan içeri girmem.
Hı hı.
Bu ortadan kalktı. O yüzden evet, bu aşamada biz de mutluyuz.
Hı hı. Buradan da seyircilerimize bunu e, tekrarlamamız da çok iyi oldu bence. Yani e, daha önce ben sizden dinlemiştim bunu ve seyircilerimizle de paylaşmak istedim bu gelişen durumu. Çünkü e, kaç kişi biliyor bunu şu an?
baktığımızda.
Doğru.
Yani bunu e, tamam iyi güzel şeyler gidiyor ama e, her zaman basın aracılığıyla iletmek de çok iyi oluyor.
Hı hı.
Yani insanların bunu öğrenmesi, böyle bir hakkı olduğunu bilmesi ve daha rahat, e, yani içi de daha rahat olur, daha cesaretli olur e, oraya gelebilmesi için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı. Yani biz de bu anlamda bize destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz her şeyden önce.
Hı hı. Hı hı. Biz de size teşekkür ederiz ki e, bu kıymetli vaktinizi e, aldık, sizi buraya getirdik ama bunlar gerçekten çok önemli.
Rica ederim. Rica ederim.
Yani yapılan iyi şeyler var ve bunları dile getirme bilmemiz önemli.
Kesinlikle, kesinlikle. Yoksa e, sistemin varlığı kullanılmadığı müddetçe bir anlamı yoktur.
Tabii, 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 tabii.
Bu anlamda evet, e, basına ihtiyaç her koşulda vardır.
Hı hı.
E, sizin gibi duyarlı programlar oldukça inşallah daha fazla duyurabiliriz.
Hep birlikte aslında çalışılır bunlar.
İnşallah hep beraber yaparsak daha hızlı olacağını ümit ederim.
Hı hı. Ee, bu bahsettiğiniz aslında bence çok önemli bir şeydi. Yani bu em, en başta da konuştuk işte heteroseksüellerin özgüveni.
Hı hı.
Yani belki burada e, biraz daha üzerinde durabiliriz bunun.
Burada rakamlardan aslında bahsetmekte fayda var belki.
Yani hmm, belki yani ülkemizde belirlenen rakamlar varsa.
Ee, e, ülkemizdeki kayıtlı vakalara baktığımızda heteroseksüel bireylerde bir buçuk kat daha fazla.
Hı hı.
Kayıtsızlarla beraber bakarsak bu rakam ikiyi geçiyor.
Hı hı.
Heteroseksüellerde şu an daha fazla. Ee, Türkiye'de e, Kızılay e, kurumunun açıklaması heteroseksüellerde bir buçuk kat daha fazla.
Hı hı.
Ee, Dünya Sağlık Örgütü açıkladı. Ee, Afrika'da hastalığın temelde olduğu yerden bakarsak orada şu an heteroseksüel homoseksüel ilişki oranlarında benzerlik var. Heteroseksüellerde istatistik anlamı var mı ama bir nokta birdir fark. Ee, diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda bir buçukla iki kat daha fazla, gene heteroseksüellerde daha fazla.